Arkadaşlar videoya geçmeden önce bu arada Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın kesinlikle ve kesinlikle. Burada çeşitli etkinlikler, çekilişler vesaire vesaire yapıyoruz ve video duyurularına da burada videoları atıyoruz. Gelip buradan texture pack'leri de indirebilirsiniz, yani videoda kullandığımız ve bize video öneri kısmından da video öneri yapabilirsiniz. Neyse uzatmadan hızlıca videoya geçelim. Başlıklarında gördüğünüz gibi yeter artık videosuyla beraberiz ve bugün yanımda Comeback Balta var. Son zamanların gelmiş geçmiş en iyi Minecraft'ta video çekenin ana... Neyse işte o.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, öncelikle videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoya like atmayı ve paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayın ve Salih'in kanalına da gidip abone olabilirsiniz. Evet şimdi öncelikle arkadaşlar bayağıdır craftrise ve SonOyuncu'da genel olarak çok fazla hileler çoğaldı.
Teşekkürler.
Zaten bunları kendiniz de biliyorsunuzdur. Hatta bir tanesi zaten büyük bir ihtimal oyunumuza denk geldi. Yani bir tanesi hile var diyor çünkü bayağı. Salih kanka büyük ihtimal bir adam uçarak bize gelecek. Tahminlerim o yönde. Yani senin tahminin nasılsa bilmiyorum ama.
Büyük ihtimalle öyle olacak ya. Hatta bakayım o
Şu an şu an mesela şu yeşilden korkuyorum yani.
kanka hile denilen çocuk bakayım dur.
Venex sıfır bir diye biri bak.
Hmm.
Oğlum sen ne ara oraya gittin? Oğlum bu çocuk oraya nasıl gitti lan?
Kanka onu onu bırak kanka.
Kanka çocuk yeni yol yapıyor.
V R kanka C R hesap. O da hile büyük ihtimalle. Bilmiyorum, bakacağız.
Evet arkadaşlar e, konumuz şundan ibaret. Kanka hadi uçarak gel de vallahi hadi ya. <laughs> hiç, hiç bari en azından.
Oo şuna bak şuna bak.
Uçuyor mu?
Yusuf ben oraya gelemeyeceğim. Yok kanka çocuğun yapışını görmüyor musun? Dur. Otomatik shift atıyor dur. Geliyor.
Nasıl otomatik?
Anlatırım sonra <laughs> şimdi değil kanka.
Evet arkadaşlar. Kanka çok güzel, çok güzel. <laughs> Adam hileyle. Kanka komik ya. Gerçekten arkadaşlar, yani şu anda mesela videoya başladık, direkt bir tane hile geldi. Gerçekten bu çok komik. Şimdi bugünkü videoda da aslında zaten bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar CraftRise'da hile satan, hile kullanan arkadaşlardan, öncelikle satanlardan bahsedeyim.
Oo çocuğun hıza bak. Hile.
Ee, satanlar şöyle, yani olabildiğince ne kadar hani kendini, kendileri para kazanmayı düşünse de craftrise bir e, şirket olduğu için arkadaşlar her şekilde onların oyuncusunun kaybetmesine ya da işte kanka adam diamond kılıç aldı, ne oluyor? <laughs> Yani adam her şekilde arkadaşlar sizlere telif atabiliyor ya da e, sizlere dava açabiliyor. Bu YouTube videoları için de geçerli bu arada. CraftRise'ın isminin geçmesi bile yeterli sadece. Şimdi öncelikle bu arada şunu da söyleyeyim. E, bugün arkadaşlar şundan bahsedeceğim.
Çok sıkıntı artık.
Büyük bir ihtimal bu videoyu izleyen, hile kullanan ya da hile satan bir arkadaşa denk gelecektir zaten bu video. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi hile kullanmanın e, şu yönde bir etkisi var ya da hile satmanın daha doğrusu. Ee, arkadaşlar davalık olabilme şansınız Salih Bey yüzde kaç?
yüzde doksan beş hatta yüzde yüze kadar çıkabilir.
Şimdi öncelikle neden şimdi diyeceksiniz ben yaptım işte bilmem ne, sunucuyla alakası yok, o bu şu falan, hiçbir şey olacağını düşünmüyorsanız daha doğrusu şunu söyleyebilirim.
Hiçbir şey olmadı.
Ee, arkadaşlar yaptığınız şey e, bir sunucunun ya da bir şirketin kazancını etkileyecek bir şey. O da nasıl oluyor tabii ki de, yani onu söyleyeyim ilk başta. Öncelikle oyuncularını zaten hani e, hileyle trolleyip oyuncularının çıkmasına sebep olmak. Aynı zamanda işte üçüncü part yazılımdan e, kendi launcherlarını,
Bir daha söyle. Kendi launcherlarını yani toplamak,
ya üçüncü part yazılımla kendi launcherlarını farklı bir kod, yani kod sokmak yani bir nevi.
geliştirmek, üretmek.
E, bu yüzden e, davalık olabilme şansınız var yani bu arada. Yani CraftRise'ın açabilme şansı var daha doğrusu. Onu ilk başta söyleyeyim. Şimdi olabildiğince hani e, sizin de anlayabileceğiniz şekilde anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu arada hani çok fazla şey yapıyorsam. Oğlum adam uçuyor lan. Bir uçtu geri geldi.
Günaydın Yusuf.
Ne?
Günaydın paşam.
<laughs> Baksana kanka.
Geliyor bu arada, biri geliyor. Ve bunlar bize ağır troll geçecek bu arada.
Kanka bu arada adam seni görmüyordu. <laughs> Ben sana söyleyeyim. Yani arkadaşlar demeye çalıştığım şu.
Baba baba bak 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 bak.
<laughs> Kanka atsam ne olacak?
Çocuk ileri speed bridge yapıyor. Doğru gerçi, atsan ne olacak, sen de haklısın. Ah, bir şey oldu çocuğa.
Baksana.
<laughs>
Kanka ya işte arkadaşlar bakın zaten bak gördüğünüz gibi. Yani hiçbir şekilde gerçekten bir şey yapamıyoruz. Ve adamlar iki hesapla gelmişler. Şimdi büyük ihtimal zaten bizi kırmaya oynamayacaklar diye düşünüyorum.
Öyle yapacaktım. Adamlar şu an bunun e, şeyini çıkarıyor.
<laughs> Bokunu çıkardı. <laughs>
Hmm, tabiri caizse.
Aa kırdı lan. Aa, aa aferin. Ee, hile açmanızı hiçbir zaman tavsiye etmem. Çünkü sadece öylesine girdiğiniz, eğlenmek için girdiğiniz oyunda sadece I P ban yiyebilirsiniz. Satan kişilere de şöyle, ne kadar para kazansanız da emin olun onun katıyla sizden geri alırlar dava açılırsa. Onu ilk başta söyleyeyim. Tane videoya geldiğiniz için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize çok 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 dikkat edin arkadaşlar. Ve sağlıcakla kalın. Bu arada